Bazen hüzün var, bazen mutluluk. Aynı o duyguyu gene yaşıyoruz.
İyi ki Fenerliyim. Hep böyle devamını dilerim.
Nene benim kuzenim yani. Anlıyor musunuz? Maliliyim ben. Onu
İlk defa geldim. İlk defa bu mutluluğu gördüm. İlk defa bu heyecanı gördüm. Fenerbahçe'mle çok mutluyum. İyi ki Fenerliyim. Hep böyle devamını dilerim. Hep böyle Kadıköy cehennem olsun bütün takımlara. Özellikle Okan. Bu Fenerbahçe sana cehennem olur ya, cehennem. Seni buraya bekliyoruz Okan. Bu Kadıköy'e geleceksin. Seni burada cehennemi yaşatacağız sana Galatasaray.
Hani bir sözümüz vardır ya, bazen hüzün var, bazen mutluluk. Aynı o duyguyu gene yaşıyoruz. Yani biz takıma bağlı insanlarız. Biz hani iyi günün taraftarı değiliz, kötü günün taraftarıyız. Deplasmanda olsun, İstanbul'da olsun her zaman Fenerbahçe'nin yanındayız. Her zaman da böyle olacak. En büyük Fenerbahçe.
Abi Fener seviyoruz ama ben bugün nene için geldim. Nene almadı, üzüldüm yani. Nene benim kuzenim yani. Anlıyor musunuz? Maliliyim ben. Onu görmek istedim yani ama.
Büyük taraftara şunu söylemek istiyorum. Artık şu takımı eleştirmekten vazgeçin. Ali Koç'a bir sene daha sabredin abi. Ya bir sene daha sabredin, ne yapalım abi? Gitmiyor adam. Gitmiyor abi. Oyunculara sahip çıkalım. Her zaman her yerde en büyük Fenerbahçe diyelim abi.
Güzel maçtı. Archie Brown'un hırsını gördük. Beklerimizin kuvvetini gördük. Uzun yıllardır beklerimiz kuvvetli değildi. Allah şükür adam akıllı iki tane bekimizi bulduk. Çok iyi ilerliyoruz. Benfica maçına da değinmek istiyorum. Güzel bir deplasman atmosferiyle kazanabileceğimizi düşünüyorum. Baskı kurarsak, önde oynarsak, hücumcu oyun stiliyle karşılarına çıkarsak kazanabileceğimizi düşünüyorum. Güzel maç olur inşallah. İnşallah Benfica'da yani Portekiz'de kazanırız.
Güzel bir maçtı, güzel bir galibiyet aldık. İnşallah Benfica maçında da bu kadroyla çıkarsak, bu hırsla oynarsak tura inşallah kalır diyorum Şampiyonlar Ligi turuna. O bizim için daha önemli şu anda.
Abi bu maç güzel oynadık. Sağ olsun. İlk yarı biraz tehlikeliydi abi, sıkıntıydı. Frikikten yemeyeceğimiz golü yedik. İrfan Can'ın kapattığı taraftan yedik. Ama olsun. Sağ olsunlar 3-4 tane daha salladılar. Bir tanesini iptal ettiler. 3-1 yendik.
Maç öncesi de yapmıştım röportaj. Skoru doğru bildim. Yani ilk yarı çok kötü oynadık. İkinci yarı düzeldik. Güzeldi maç. Bir şey diyeceğim mi?
Güzel güzel maçtı. Zaten biz skoru tahmin etmiştik. Ben 2-1 dedim. Oğlum 3-1 dedi. Dediği tahminler de tuttu. Sadece oyuncuları tutturamadı. Sıkıntı yok. 3 puan aldık. Mutluyuz.
Özgür Bey, sizden başlayalım.
Yolumuz şampiyonluk yolu. Böyle oynamaya devam edersek önümüzde duracak takım yok. Bu yapıyı yıktık mı bu iş bitmiştir.
Yapı biterse bu iş biter. Biz bitti demeden bitmez. Fenerbahçe şampiyon Allah'ın izniyle. İyi günler dilerim bütün Fenerbahçe taraftarı.
Fenerbahçe çok iyi oynadı ama bir sorun var. Ali Koç'un istifa etmesi gerek. Yeter artık, olmuyorsa olmuyor, yeter.
Yolumuz şampiyonluk Allah'ın izniyle.
En büyük Fener.
Bu maç fena değildik fakat bizim klasımızda değil Kocaeli.
Ya burada Benfica'yı yenecektik, yenemedik. Allah yardımcımız olsun çarşamba günü. Ali Koç istifa.
Maçta gururluyuz, mutluyuz. 3-1'lik bir skor var. Fenerbahçe ortalama oynadı ama yine de iyi bir iş çıkarttı. Benfica maçına hazır bir Fenerbahçe bekliyoruz Jose Mourinho'dan. Umarım da yeneceğiz Benfica'yı. İyi maçlar diliyoruz.
Yani aynen arkadaşımın dediğine katılıyorum. Daha iyi oynamamız lazım Benfica maçını kazanmak için. Bu maçın birkaç tık üstüne oynamamız lazım. Bizim bildiğimiz Fenerbahçe bu değil, daha iyisini yapması lazım. Benfica maçından kesin galibiyet bekliyoruz.
Abi inşallah Benfica'yı elemeyi düşünüyoruz. Deplasmanda işimiz zor olacak ama bunu başarabilecek güçte olduğumuza inanıyorum. Şampiyon Fenerbahçe!
Abi the special one Mourinho geliyor. Beklesinler. Çarşamba günü Benfica'nın içinden geçeceğiz.
Daha yeni Kocaelispor maçından çıktık. Genel durumu çok beğenmiyorum ama en azından 3 puanı cebimize koyduk. Benfica maçını da inşallah güzel bitiririz. Genel durum olarak da son transferlerimize noktalarsak, takım eksikleri gerçekleştirirsek bu iş olur.
Önce Benfica maçıyla başlayayım. Ya aslında Benfica maçından mutluyum şöyle. Ya Benfica gibi bir takım, zor bir takım. Ama güzel işler çıkardığımızı düşünüyorum. Yani 0-0 da bence bizim için güzel bir sonuç. Ama rövanş maçında aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani elenme ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum. Özellikle En-Nesyri'nin yani bu takımın forvet oyuncusu olduğunu şahsen ben düşünmüyorum. Geçen sezon da aynı şeyi söylüyordum. Bu sezon da aynısını söylüyorum. Yani koskocaman Fenerbahçe'nin ya tek şeyi orta kafa gol En-Nesyri olmamalı. Ya şahsen ben hani Cenk Tosun'a birazcık daha şans verilmesini istiyordum özellikle ya bu takımda. <clears throat> Bugün skor olarak evet önceki maçlar istinaden daha iyi. Şu an 3-1, belki girene kadar 4 mü olur yoksa bir tane daha yer miyiz bilmiyorum ama yani memnunum. Genel olarak memnunum. Bugün oynanan oyundan gerçekten çok memnunum.
Şu an Kadıköy çıkışı yok denilen yani kavramla yani sözden biliniyoruz. Şu an maçın bitmesine 15 dakika var. Herkes stat'tan çıkıyor. Ali Koç'un vizyonu bu işte. Hepinize teşekkür ediyorum. Ali Koç istifa.
Abi öncelikle Fenerbahçe'yi bugün tebrik ediyorum. Çok muazzam top oynadı bence.
Müthiş oynadı, müthiş.
Güzel oynadı.
Mourinho affettirebilecek mi göreceğiz ama fena değildik yani, evet. Taraftar da güzeldi. Kocaeli de çok güzel taraftar olarak da.
Abi önemli olan çarşambadaki maç. Bakacağız, göreceğiz bakalım.
Benfica'yı onları gömeceğiz. Portekiz'e gömeceğiz yani. Hadi bakalım.
İnşallah.
Hoca bazı oynamayan oyunculara fırsat verdi. İsmail gibi. Ondan sonra Çağlar gibi. İnşallah şampiyon Fenerbahçe. İkisi de çok iyiydi. Çağlar müthişti ilk yarı böyle. İsmail de çok iyiydi. Ama ilk yarı hiç beğenmedim Fenerbahçe olarak. Benfica maçında ben penaltılara kalacağına inanıyorum. Tur atlayacağımıza inanıyorum.
Ya vallahi çok şey yapamadım ya. Güzel buldum ama Kocaelispor da iyiydi. Fenerbahçe de çok iyiydi.
Bugün tahmin ettiğim gibi 3-1 oldu. Golleri de tahmin etmiştim zaten. Yani kolay bir galibiyet olmadı çok ama yine Kocaelispor iyi oynadı. Ama biz Fenerbahçe'yiz, yine normal kazanmamız yani. Çok şaşırtıcı bir sonuç değil.
Bugün maç bizim için çok iyiydi. İlk yarı 1-1 olunca tabii yine bir şoka uğradık.
Ama tabii genele bakarsak bugün çok iyi oynadık. Hak ettiğimiz bir galibiyet de aldık açıkçası. Bu sene de şampiyon olacağımıza inanıyoruz. Başkanımızın da arkasındayız.
Ali Koç lütfen artık git. Lütfen istifa et. Lütfen artık ya bir git ne olursun.
Ve güzel bir maç oldu. Biraz Mourinho bizi üzüyor ama yapacak bir şey yok. Benfica'ya da geçeceğiz Allah'ın izniyle.
Çok güzel bir maçtı. Kazandığımız için çok mutluyuz. Bütün Fenerbahçeliler adına çok mutluyuz şu anda. Çok teşekkür ederim.
Ben sadece bir şey söyleyeceğim. İrfan, ben orada indim aşağı, tellere tırmandım. Sen koşu yapıyordun. At gibi oradan koştun geldin boş arsayı. Koştun geldin. Sana böyle yapıyorum. Forma istiyorum. Sen ne yapıyorsun? Tamam. Gelmedin oğlum, bekledim seni.
Ayıp ayıp.
Bana forma sözü veriyorsun, böyle yapıyorsun. Gelmiyorsun. Kandırma adamı. Sana hakkımı helal etmiyorum. Helal olsun. Söz verip tutmuyorsun.
Bütün burada olmaktan çok mutluyam. Yani bütün Fenerbahçeli kardeşlerimin içinde olmaktan mutluyam. <laughs> Herkese inşallah bu sene o sene olur. Bizim istediğimiz kimi olur. Yani bu yıl çempion oluruq. İnşallah bütün kardeşlerime buradan saygılar sunuram. İnşallah herkesin gönlünce olur. Bu illəri biz istediğimiz yere gəlib çıxacağıq. Çempionlar Liqasında, Şampiyonlar Liqində də çox gözəl başarılar əldə eləyəcəyik.
Bugün fena oynamadık. Bunun galyanına gelmemiz lazım. Asıl önemli maç önümüzdeki Benfica maçı. Böyle basit goller yersek o maç da zor gözüküyor bizim için. Transfer şart, hem de çok şart. Ali Koç istifa.
Ali Koç, buradan sana sesleniyorum. Ya adam gibi oynat Fenerbahçe'yi. Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
Anderson İrfan Can Kahveci.
Çok seviyoruz de.
Çok seviyorum.
Bir Ali Koç, iki Mourinho. Bunların gitmesi lazım acil, böyle top oynanmaz. Benfica bizi öttürecek. İrfan Can'ın zaten böyle bir kastı var. Ben anlamadım. Adam 85'ten önce sokmuyor. Ali Koç, Mourinho hepiniz istifa.
Bugün fena oynamadık. Yani ortalama bir oyun vardı. Değişikliklere ihtiyacımız var. İrfan Can Kahveci 2 yıldır oynamıyor. Dakika 80'den sonra sokuyor oyunu her zaman. Bence düzenli olarak ilk 11'de oynaması lazım. Archie Brown çok iyi. Semedo kanatlarda hızlı gidiyor. Forvetlerimizin biraz daha gelişmeye ihtiyacı var ama bence iyi ilerleyeceğiz. Haftaya Benfica maçını kesinlikle kazanmamız lazım. Burada kazandık ama havaya girmememiz lazım yani. Haftaya kazanırsak bence bu sene çok iyi gidecek. İnşallah hepsinin güzel olmasını diliyorum. Ali Koç istifa.
Maç hakkında ne düşünüyorsun? Yani takım nasıl? İyi mi? Bir değişkenlik bir şey olması lazım mı? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Takım oynamıyor. Takım oynamıyor. Bunda hemfikiriz. Hiçbir değişkenlik yok. Ya yendik diye tüm taraftarlar gaza geldiğine mutlu ayrılıyor herkes ama takım oynamıyor. Bunda herkes hemfikir.
Yani takım değişmedi, yine değişmeyecek. %80 yine sonu hüsran olacak. Ama biz bunu sevdiğimiz için 5-6 saat yollardan geliyoruz. Ya yine geleceğiz. Yine şampiyon olamasak da yine geleceğiz. Bizim görüşümüz.
Yani bizim
Ligin ilk galibiyetini aldık. Çok mutluyuz. Hakem biraz hiçbir şekilde sarı kart geçen bir sürü pozisyon vardı, vermedi. Maçı kalede de oynayabilirdi ama kazanmayı bildik. Umarım güzel bir başlangıç olur. Bundan sonra da bu şekilde galibiyetler gelir.
Abi bugün iyiydik. Benfica yememiz için Yusuf En-Nesyri'nin gitmesi lazım. Balon çünkü onun satılması lazım. Oynamayı bilmiyor. Valla bu kadroda Yusuf En-Nesyri'nin gitmesi lazım. Buradan Ali Koç'a da söylüyorum. Göndermesi lazım. Ya da bizzat kendisi gitmesi lazım. Valla bu gidişle Yusuf En-Nesyri'yle oynayamayacağız. Bakalım Benfica maçında ne yapacağız?
Abi bence Benfica'yı yeneceğiz. Bu maçta çok güzel geçirdik. İlk yarı biraz umduğumuz gibi olmaz. Beraberlik oldu ama bence iyi geçireceğiz abi. Benfica'yı yeneceğimizi düşünüyorum ve tur atlayacağız.
Takım olarak iyi oynadığımızı düşünüyorum. Geliyoruz, geliyoruz.
Kocaeli'ni yendik. Hiçbir problem yok. Bu kadroyla, bu oynayışla Benfica'da tur atlayamayız. Tek söylediğim Ali Koç istifa!
Benim tek konuşacağım şey derbiyi bekliyoruz. Allah'ın izniyle Ultra Aslan'ı bekliyoruz Kadıköy'e. Kadıköy'e onları dar edeceğiz. Dar. Okan! Okan, I am Jose Mourinho.
Bugün maçı kazandığımız için çok mutluyuz. Takımımız önceki maçlara göre çok iyi bir top oynadı. İnşallah ligin devamında da böyle top oynayıp sezon sonu şampiyon olacağız. Benfica maçı ile ilgili de Benfica çok iyi bir takım değil bize göre. Ama yine de Avrupa gelenekleri olan bir takım. Yine de biz turu geçeceğimize inanıyoruz. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde yer alacağız inşallah.
Öncelikle bu maç çok iyi geçti. Kocaeli yendik. Haftaya Gençler Birliği'ni yendik. Takımca çok iyiydik abi.
Maç çok güzel oynadığımızı düşünüyorum. Maçtan önce de bir röportaj vermiştim Şikrin Atar diye. Stoperlerimizden bir tanesi gol attı. John Duran, forvetlerimizden çok iş beklemiyordum. Güzel bir maç oldu. Beğendim. Güzel geçti.
Öncelikle bu oyun Benfica'ya yetmez ama bugünkü mücadelelerinden dolayı takımı tebrik ediyorum. Bence takımda en az orta sahaya Fred ayarında bir tane daha topçu lazım. Topu ileriye taşıyacak bir tane daha topçu lazım.
Güzeldi. Anderson bayağı iyi oynadı. Sonra En-Nesyri de bayağı iyiydi. Bayağı güzeldi maç. Fenerbahçe çok başarılı, inşallah Benfica'yı yeneriz.
Abi bak biz burada Kocaeli'yi yendik ama biz bu oynayışı yaparsak Benfica'yı böyle yenemeyiz. Adamlar bize 90 dakika boyunca sövdü. Ama neden sövdüklerini de bilmiyorum. Ama o bayrak sallayana da sövdüler. Ama yani Ali Koç istifa et!
En büyük Fener.